Yıl 1896. Rusya'da Çar II. Nikolay'ın taç giyme törenindeyiz. Moskova'daki Hodinka alanında düzenlenen kutlamalar yeni çarın cömertliğini göstermek için büyük bir şölene dönüştü. Halk ücretsiz hediyeler dağıtılacağını duyunca alana akın etti. Ne mi dağıtılacaktı? Ekmekler, sosisler, tatlılar, bira, şekerleme ve en önemlisi porselen kupalar. Bu hediyeler o dönemde fakir halk için büyük bir nimet olarak görülüyordu. O gün Hodinka alanında toplananların sayısı tam 500 bin kişiyi bulmuştu. Ancak alan bu kadar büyük bir kalabalığı taşıyacak şekilde düzenlenmemişti. Zeminde derin çukurlar ve hendekler vardı. Halkın hediyelere ulaşma çabası kaosa dönüştü ve izdiham başladı. İnsanlar birbirini ezdi. 1389 kişi hayatını kaybetti. 1300 kişi ise yaralandı. Trajedinin en sarsıcı anı rivayete göre Çar ve Çariçe Alexandra olay yerine yakın bir noktadan geçerken yerde yatan insanlara fark etti. Ellerini havada görmüşlerdi ve Çariçe onların kendisine el salladığını zannetmişti. Ancak gerçeği öğrenince büyük bir dehşet yaşadı. O eller hayatını kaybeden insanlara aitti. Bu korkunç olay Çar'ın halkıyla arasındaki bağı zayıflattı ve halk arasında Kanlı Nikolay unvanını almasına neden oldu. Trajediye rağmen aynı akşam düzenlenen baloya katılması halkta büyük bir öfkeye neden oldu. Bu olay Rus İmparatorluğu'nun çöküşüne giden yolda bir dönüm noktasıydı.